Arkadaşlar ben Tarık, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fare kapanlarını işleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Bakalım nasıl ilkel, nasıl basit yöntemler yapmışlar. Fareleri yakalamışlar. Onları izleyeceğiz. Hemen başlıyoruz videomuza geçip. Evet arkadaşlar, bir pet şişe yardımıyla yapıyorlar. Başlangıç kısmından iki tane delik açıp bir çubuk soktular. Diğer tarafa da yapıyorlar. Bakalım nasıl bir kapan yapacaklar, göreceğiz. Oo. Ama onu nasıl yapacaklar? Herhalde oraya bir yiyecek bir şey bağlayacaklar. Onu çekince içinde mi kalacak acaba? <laughs> Güzel bir mekanizma yaptılar. Hmm. Hadi bakalım. Evet, faremiz orada. Geliyor. Bakalım yemi alacak, yakalanacak mı? Bir tane yemi aldı. Korktu kaçtı. <laughs> Tutmadı. Fare de yesem mi yemesem mi diye düşünüyor. Yine gitti. Fare de gerilim yaratıyor yani. <laughs> Bu sefer gitti. Aha, yakalandı. <laughs> Güzel bir yöntem bence. Çok basit.
Hmm, oradan gelecek deyip düşecek aşağıya. Kağıt da zaten bir ağırlığı olmadığı için farenin ağırlığıyla düşecek direkt. Aha. O yemedi. Kaçtı. İnat etti. Alacak. Hop. Eyvah. Ama adamlar da bir şey düşünmüşler. Su koymuşlar. Şey e, zıplayıp çıkmasın diye. Mantıklı. Güzel düşünmüşler. Bir yöntem daha yapmışlar. Değişik, enteresan bir şey deniyorlar. Aa, fare yine geldi. Aynı fareyi kullanıyorlar herhalde. Deney faresi yapmışlar fareyi artık. O da alışmış herhalde. Hayvan fıstığı direkt görünce geliyor direkt. Aha.
Bence birinci yöntem daha mantıklı. Fare alışmış ondan. Fıstığı görünce direkt gidiyor. Nasıl olsa beni kurtaracaklar diyor herhalde. Biz yapsak bunu fareler gelmez buraya. Aha.